Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. İkinci videomdur çekiyorum. Kusura bakma bu saatte yeni çekebildim. Çünkü çok e, kalabalığız, müşterilerim böyle beni özlemiş. Ben de onları özlemişim. Onun için e, yeni yani zamanım oldu. Bir de gelen var, giden var, misafirler var onun içinde. Biraz geç kalıyor. Özür diliyorum sizden. Arkadaşlar sizin şimdi sizin için bakalım. Bugün ayın onu, Şubat'ın onu ve iki bin yirmi beş arkadaşlar pazartesi. Fincanınızı açıyoruz, size gösteriyoruz. Görüyorsunuz Allah'ın izniyle. Siz de gördünüz. Falcı anneniz sizin için YouTube'da. YouTube'da yirmi dakikadır gelebilirsiniz. Bak biriyle tokalaşıyorsun ve bir anlaşma, bir iş, bir ortaklaşma bir şey yaparsınız. Buradan iki haber birlikte size geliyor. Buradan bir nasiptir ayağın altına geliyor. Buradan da sanki biri böyle yüksek bir yerden ses çıkarıyor. Böyle insan yüksek bir yere gidiyor ya, ses çıkarıyor gibi görünüyor. Bir de iki kapınız, üçüncü kapınız, beş kişi konuşmalar var. Beş kişi de konuşuyorlar. Güzel bir süreçten geçiyorsun, sıkıntılardan kurtulmuşsun. Bak gördüğün kadar, bak Allah'ın izniyle. Buradan e, bir kişiden S harfi olur gibi bir sanki gelinlik giymiş. Ve bir üç tane sanki bir haber geliyor size. Çok aydınlık, temiz bir süreçte gireceksin. Yüz yüze görüşeceksin gibi. Bir de bir buradan bir müjdeli haber daha var. Ama bir kalabalıklar var, yollar var, müjdeli haber var. Bir küçük küçük sorunlar var. Bunlar geçecek hepsi de. Rahatlama olur senden yani. Çok böyle e, rahatlama oluyor Allah'ın izniyle. Buradan bir aydınlık var, bir ışık var ve sıkıntılar atıyorsun, bolluk, bereket oluyor. Birbirinize sarılmışsınız, sanki bir haber alıyorsun. E, çıkmaya, girmeye gerek yok. Atıyorsun sanki. E, bir havadisiniz de var, haber geliyor size. Güzel bir iş haberi olabilir gibi, para haberi olabilir gibi, okul için olar. Yani güzel haberler kapıda görüyorsunuz.
<coughs> Sıkıntılar bir yerden birikmiş gibi, dönüp dönüp sanki bir noktaya gelmiş gibi. Sanki ne yapıyor? Aklına her sanki aklına o kişiye takılmış. Sanki bir sorun yaşamış bu kişi ve bu kişiyi aklından atamıyor gibi görünüyor. Niyetinden neyse güzel bir evlilik var. Ve ayrıldığın kişi olabilir, yeni de olabilir. Onunla kavuşmak yani olabilir bu kişiden. Ee, buradan da sanki e, bir erkek kuşu sanki yarışı yapıyor gibi. Ee, bir de e, bir gene beklendiğin gibi sanki biri sınava giriyor, bir sınava ya da girecek gibi. E, buradan bir e, nişan var çünkü yüzük görünüyor, evlilik teklifi oluyor Allah'ın izniyle. Ve üçüncü bir kişi var. Bu üçüncü kişiden kurtulmak istiyorsun canım. Bir erkekte pişmanlık doğuyor. Baya pişmanlık var. E, kapı ağzından gelen bir misafir size gelecek. Ve e, buradan L M harfinden bir haber alabilirsin. Ve onlardan artık bir güzel haberler alabilirsin gibi. Ve Allah'ın izniyle e, ama bu kişi kimse bir e, karşı, karşı karşıya gelmek ve kavuşmak ve mutluluk olabilir. Yani Allah'ın izniyle bu neyse ve mutlu bir yuvanız var. Güzel bir sanki yuva kuracaksın. Sürekli bir şey istiyorsun. Parayı gelmesini istiyorsun. Beşli vakitte kazanç elde edeceksiniz. Bak dağ gibi büyüyorsun. Ay doğmuş hanenize. Bir de bu bayanın isminden A ile K harfi olan bir kişi var. Sanki beklenen biri, bir de bir kişi sanki bir yaşak, yasak aşk yaşıyor gibi görünüyor. Bu kimse bir bağlantı bir kişiyle de koruyorsun sanki. Bir buradan bir kalabalık, küçük bir kalabalık da var. Buradan bu kalabalık içinden neyle ilgiliyse üçüncü kişinin varlığı görünüyor. Hem doğruda hem de e, engeller sanki sinsi de karşınızda doğrusun da bir anlık geliyor. Sanki düşünmek istemiyorsun. Mutlu, huzurlu hissettiğini görünüyor.
Bazı az aranızda soğukluk da olsa geçici oluyor. Sanki her zaman aklınızdan çıkmıyor, sürekli sizi düşünün. Ve diyorsun bir, bir sorun kaygı yaşıyorsun. Kaygıya yaşamana gerek yok. Mutlu olmaya çalış Allah'ın izniyle. Mutlu olmak daha fazla mutlu olacaksınız Allah'ın izniyle gibi. Buradan da sanki ev alacaksın. Bir çimki bir anahtar değil de iki tane ak aklınızdan var canım. Bir buradan da e, sanki üç kişi böyle oturup konuşuyorsunuz. Üç kişiyle ilişkinizde yeni bir uyumlusun, yani bir bağlantı kuracaksınız gibi bir seçim zamanı gelmiştir. Belki duygusal, belki bir duygusal gidip geliyorsun. Cesur ol. Kalbinin sesini al. Bu ter tercih sizi gerçek sanki e, böyle bir mutluluk olur. Ve ilişkinizi canlandıracaksınız. Bir başlangıç yapacaksınız gibi. Ve çok ilişkinizi çok taze, çok mutluluk yaşarsın gibi. Sevginizi besleyeceksin, rahatlama olur. Aşk içinizden filizlenir ve rahatlama oluyor. Ve duygusal sanki yaşıyorsun gibi. Belki farklı yerlere sizi gitmişsin gibi. Belki aşkınıza biri gölgeliyor. Ama biraz sanki karar verecek gibi engeller aşarsınız gibi. Bir de sevgililer günü sanki ne hissettiğinizi dürüstçe sanki bir fırsat yapabilirsin gibi Allah'ın izniyle bir de çektin sanki bir bağlantı kurabilirsin. Bir sarsıntı, bir sanki bir sevgili gününden size bir hediye biri getirebilir ya da bir kişiyle sanki bir neşe, bir umut birbirinize sarılıp bir araya geleceksiniz gibi ilişkilerden ve çok tutku sizi sevecek ve güneşiniz doğacak. Sevineceksin gibi ve sizi mutlu eden bir enerji oluyor. Allah'ın izniyle sevgi dolu oluyor ve sanki rahatlama oluyor gibi.
Kocaman bir kapınız da açık gibi bir şey sanki neticeye sonuca kavuşturuyorsunuz. Bir niyetin bu hareketinin sonunda bir meşale var, bir zafer var. Bir de sanki bir insanın senin isminden de olabilir. Bu kişi Z harfi, T harfi V olabilir gibi bir zafer kutlaması yaşarsınız canım. Bir de çok güzel bir ad var. Bu ad da dileğiniz gerçekleşecek Allah'ın izniyle, bir rahatlama olur sende. Birisi gerçekten gerçek dostun, dostundur. Belki inanmıyorsun, belki güvenmiyorsun ama çok rahat olur gibi biliyorsun. Bir de beklendiğin zaman geliyor sanki. Bir de üçüncü kişi sanki aranıza girmeye çalışan, bunu bir kenara koyarsın. Bunu hayatınızdan çıkarırsın. Bir de buradan sanki biri gelip hiç haberin yok sürpriz yapabilir sana. Size bu kimse gelecek yani. Basamak basamak yükseliyorsunuz. Az kalmış. Bir açılıyorsun, bir kapanıyorsun, bir kendiniz dengesizlik oluyor hayatınızda. Bir bozuluyor, bir oluyorsun gibi ve artık bu ne, nedir? Aranız bir oluyor, bir duruyor gibi. Küçük küçük sanki e, yani küçük küçük şeyleri düzelteceksin. Artık düzelir ve gibi ve hep buradan sanki biri gelip gidiyorsunuz. Bir barışıyorsun, bir küsüyorsun, bir gelip gidiyorsun sürekli Allah'ın izniyle. Bir de bir rahat olur sizde. Bir de sanki e, biri size e, bir haber gelecek, bir haber veriyor. Bazı hayatlardan çıkamıyorsun. Kalbiniz bir cevap arıyor, bir cevap istiyorsun gibi. Bir de sanki diyorsun ki ben baş çıkamıyorum bir şey gibi biliyorsun. Bir de artık diyorsun ki yeter artık gibi bu hayat biraz hayatın sanki karşılaştığı içi sıkıntıların büyük olmuş. Belki çoktandır, belki yenidir, belki geçmişte, maddi anlamda da ve o kadar gidip gelmişsin ki bu sıkıntı seni canına tak etmiş gibi görünüyor. Ee, bir bir ayrılık da göre görebiliyorum biliyorsun.
Ee, sanki bunu anlamışsın artık. Canlarım benim, şimdi bakalım tabağınızdan da ne çıkacak? Allah'ın izniyle görüyorsun. Maşallah yolunu buluyor. Göz aydınlığınız var. iki bin yirmi beş hayırlı gelir. Hayırlı olur. Görüyorsun sıkıntılar boşaltılıyor. Buradan her şey istediğin gibi olur. Telefon haberiniz var. Güneş doğuyor. E, tepsinize de görüyorsun yılanın başı gibi. Ama buradan ayrı bir şey çıkmış. Haberdar olacaksın. Buradan da yolunuz açıktır. Sevdiğin bir haber bekliyorsan gelecek size Allah'ın izniyle. Buradan gittikçe gittikçe güzel bir aşk yaşayacağınıza görünüyor. Ve tarih koşu başına konuyor ve sanki buradan biri resmi bir kişiyle tanışacaksın ve bir de bir bebek haberi var. Bir de çok güzel bir yuva sahibi olacaksın. Sevgililer gününden size bir hediye gelecek, bir de değil iki. Birisine bir ceza gelebilir ya da gelmiş olabilir. Bir kadındır, biraz kilosu var. Biraz da sanki değişik düşüncelerden. Düşünüp taşınıyorsun, çok güzel giyinmişsin. Sanki biri de üzgündür, bir haber almış. Bu haber onu bayağı üzmüş gibi görünüyor. Bir de bir zenginlik elinize düşecek, hasta olan iyileşecek. Yolunuz var, bu yola gideceksiniz ve havalanacaksınız. Biri size yardım, destek verecek. Çok beklendin. Bu belki eşindir, sevgilindir, kimdir? Çok beklemişsin. Seninle bir erkek, uzlaşma var sizden canım. Bir de yolunuz açıktır, bir yere gideceksiniz. Senle biri tartışıyorsun, sonra anlaşıyorsun canım. Bir kadın, bir erkek. Hem tartışıyor hem anlaşıyor. Birlikte anlaşma olacak. Ve bereket var, bolluk var. Haber alıyorsun, çoktandır beklendin. Ya vade ile bu haberi alacaksın. Bu haberde B, A, M harfinden bir kişiden alıyorsun. Biri uzaktan uzaktan seni izliyor ve kalbiniz çok birlikte atıyor. Bir ev alırsın, araba alırsın, ne alırsın bir şey düşünüyorsun. Umarım alırsınız. Ve bir de dalgın düşüncelisin. Bir atına binmişsin, önünden de aydınlıklar var. Birbirinize sarılmışsınız. Biri sanki seni ifadeye almış ya da sorguya almış bir haber var. Bu haberi gerçekleştirmek istiyorsun, doğruyu istiyorsun. Yalan dolan istemiyorsun. Birisi sana hem destek veriyor hem yardım ediyor. Bir de bir erkeğe sırtını çevirmiş bir kadın var.
Ve bir de iki bayan, bir bayan bir bayana sanki nasihat edecek. Ve birbirinin elini tutuyorsunuz. Sanki birlikte fotoğraf çekeceksiniz. Bir erkek maşallah çok güzel giyinmiş. Sanki bir atı çekiyor. Bir size doğru geliyor. Sevdiğin kişidir. Bir buket çiçek, bir renkli bir gözlü bir erkek size verecek ve küsmüşsün, barışacaksınız. Bir de sarı saçlı bir bayan, sanki bir erkek ondan küsmüş, sürekli onu kalbinden çıkaramıyor, ona bakıyor. Ve yan yana bir şeyler yiyorsun, birbirine bir şeyler yediriyorsun. Bir motorla bir bayan bir erkek bir yola gidersin. Bu erkek arkasından, bayan önden sürüyor. Bir de senle bir erkek esmerdir. Oturmuş Y harfi, E harfi, T harfi olan bir erkek oturmuş uyla bir bayan sanki sürpriz bir teklif verecek. Bayanın ağzı açıkta kalıyor. Yani beklemiyordu bu teklifi. Ama bu teklif ona gitmiş. Çok da mutlu olmuş. Ee, sanki biri cezaevindedir. Bu cezaevinden bir haber alabilir. Bir e, cezası bitebilir ya da bir avukat olmuş ya da bir şey bitiyor Allah'ın izniyle, az kalmış güzel haberler ondan alabilir. Arkadaşlar, sizi seviyorum. Çoktandır sizinle değilim. Bu ikinci videomdur. Sizi çok seviyorum. Kusurum varsa affedin. Kendinize iyi bakın. Bu saatte veriyorum. İnan ki yetişmemiş.